Elon Musk, teknoloji milyarderi. Peki bu adam ne yapmaya çalışıyor? Derdi nedir? Bakın Musk bu soruya nasıl cevap veriyor? Musk'ın Uluslararası Uzay Kongresi'nde gerçekleştirdiği konuşma insan ırkını gezegenler arası bir ırk yapmak başlığı taşıyordu. Bu konuşmasında gezegenler arası taşıma sistemine değindi. Peki bu gezegenler arası taşıma sistemi neydi? Bu konuyla alakalı diyor ki gezegenler arası taşıyacak bu sistem, bu uzay aracı tam olarak yüz kişilik bir kapasiteye sahip. Yani yüz kişilik bir kapasiteye sahip olan bir uzay aracı elli beş milyon kilometre ötedeki Mars gezegenine yüz günden daha kısa sürede yüz bin kilometre hızla hareket edecek. Sistem tamamlandığında ortaya çıkacak bu araç on iki metre çapa sahip ve yüz yirmi iki metre uzunluğa sahip olacak. Bu uzay aracında sinema salonları, restoranlar ve eğlence merkezleri de olacak. Yani anlayacağınız üzere eğlenceli bir yolculuk hazırlıyorlar. Tabii bu yolculuk bedava olmayacak. Bunun bir de bedeli var. Sıkı tutunun, şimdi söylüyorum o rakamı. Kişi başı yolculuk maliyeti tam beş yüz bin dolar olacak. Elon Musk bununla kalacak mı? Tabii ki kalmıyor. Bir de Mars'ta kolonileşme üzerine çalışmalar yürüttüğünü söylüyor. bir milyon insanın barınabileceği bir kolonileşmeden bahsediyorum. Ve bu sistemin altyapısını önümüzdeki otuz kırk yıl içinde tamamlayacaklarını söylüyor. Yani her bir uzay aracının yüz kişi aldığını düşünürsek bir milyon insanın Mars'a taşınması için on bin seferde bu iş halloluyor. İşte sıklıkla televizyonlarda ve sosyal medyada gördüğümüz o Elon Musk bir roket kaldırıyor ve o roket tekrar yeryüzüne sapasağlam olarak iniyor. İşte bu testler aslında Mars'a bir canlının gönderilmesi için yapılan testlerin bir başlangıcıydı. Çünkü önemli olan roketi uzaya göndermek değil, bundan daha da önemlisi gönderdiğiniz roketi veya uzay aracını içinde insan taşıdığı için tekrar sapasağlam yeryüzüne indirebilmekti. Ve Musk bunu başardı. NASA bile bunu başaramamıştı. Ve tüm bu çalışmalar tabii ki Musk'ın da kurucusu olduğu SpaceX şirketi altında yapılıyor. SpaceX şirketinin çok ciddi finansman kaynakları var. Bunlardan en önemlisinden birisi de Google. Evet, yanlış duymadınız, Google iki bin on beş yılında tam on milyar dolara SpaceX şirketinin yüzde onluk hissesini satın aldı. Tabii ki bunun dışında birçok finansman kaynağı var ve yine en önemli destekçilerinden birisi de Hepinizin tahmin edeceği üzere NASA. Ve bu SpaceX şirketinin toplam şu anki değeri yirmi milyar doların üzerinde. Tabii ki bu çalışmalar sadece SpaceX veya NASA tarafından yapılmıyor. Sadece Google da bu işe destek vermiyor. Bu işi Ruslar, Çinliler ve Hindistanlılar da yapmaya çalışıyorlar ve çok ciddi geliştirmeleri var ve çok ciddi anlamda mesafede kat etmiş durumdalar. Bununla da kalmıyor. Devletlerle de kalmıyor. Yine bir ticari şirket daha girmiş durumda. Hepinizin yakından tanıdığı Amazon nokta com'un kurucusu Jeff Bezos da Blue Origin isminde bir şirketin çatısı altında bu ileride gerçekleşecek bu uzay yolculuğundan pay elde etmek için ticari bir zekayla Blue Origin şirketi altında bu geliştirmelere devam ediyor. Peki bu uzay aşkı nereden geliyor? Bu uzay aşkının tabii ki sadece insanın merakına yenik düşmesi veya bir nevi bilinmezliğin merkezi olan uzaya karşı olan bir keşfetme aşkından kaynaklı değil. Biz araştırmalarımızda bu sebeplere ek olarak iki ana sebeple karşılaştık. Bahsedecek olduğum bu iki sebebi bilim çevreleri New Gold Rush yani yeni altına hücum olarak isimlendiriyor. Bu sebeplerden birincisi insanın hayatta kalma içgüdüsü. Olası bir kıyamet senaryosuna, yani dünyaya bir meteor çarpması, dünyaya ciddi anlamda zarar verecek olan bir veya birden fazla doğal felaket, iklim ve hava değişiklikleri gibi sebepler öngörülerek insan ırkı için yeni bir yaşam alanı arayışı. Bu olası senaryoları şu ana kadar birçok bilim kurgu filminde izledik fakat o bize izlettirilen bilim kurgu filmleri aslında bütün bu çalışmalar için insan zihnini bu yolculuğa, bu göçe hazırlamak. İkinci sebep ise insanoğlunun bir türlü doyamayışı ve güç bağımlılığı. Evet, uzaya çıkacak ilk ticari şirket veya devletler bir nevi uzaydaki gezegenlerden keşfedecek oldukları, kolonileşecek oldukları gezegenlerden bir nevi alan parsellemek, arsa parsellemek ve yine önemli sebeplerden birisi de orada bulunan fakat bizim gezegenimizde bulunmayan yeni keşiflerin de önünü açacak olan çok kıymetli madenlerin varlığı. İşte orada bunlara ilk sahip olacak şirket veya devletler insanlar üzerinde önümüzdeki yüzyıllarda hüküm sürecek olan isimleri belirleyecek. New Gold Rush yani yeni altına hücum planı uzun vadeli bir plan.
Çünkü bilim insanları ve uzay ajanslarının bu New Gold Rush sisteminin kurulması için, bu planların gerçekleşmesi için ortalama ihtiyaçları olan sürenin bir otuz kırk yıl daha olduğu söyleniyor. Yani iki bin otuz ile iki bin elli yılları arasında bu sistem, kolonileşme sistemi inşa edilecek ve insanoğlu artık yüzer yüzer uzaya ve gezegenlere taşınmaya başlayacak. Bir şeyi fark ettiniz mi? İnsanoğlunun olduğu her yer yine kendisini yer. İnsanoğlunun kendi ırkından olan bir insanın kuyusunu kazmak için bir yarış halinde olması beni ürperttiği gibi sizleri de ürpertmiyor mu? Uzay taşımacılığıyla alakalı fikirleriniz veya öngörüleriniz varsa sizler de videomun altına yorum olarak yazabilir ve bizlerle bilgilerinizi paylaşabilirsiniz. Yorumlarda konuşabiliriz. Haftaya yeni bir konuda görüşmek dileğiyle takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.